Aleykümselam bacana, nasılsın?
Eskiden çok kar yağırdı, doğru. Çok müşkülatlıklar çekirdik. Qapılarımız qapanırdı, qardan eşiyə çıxılmırdı. Suları bacalardan sallayırdılar, içmə sularını. Çox müşkülatlıqlar çəkdik, çox. Köyümüz çox iyi. Gülyüzü, asıl ismi Pərişendir, değiştirildi, Gülyüzü qoyuldu. Gülyüzü, hakikaten Gülyüzüdür.
Daha eskiden Malakanlar falan burada kalmış, yaşamışlar. Sen daha iyi bilirsin.
Kaldılar he.
Malakanlar.
Malakanlar Arpa çayındaydı.
Bu, bu, burada da değirmenleri falan.
Arpa çayındaydı, gəlirdilər, xizəklərlə gəlir. Buradan, buradan gölün üstündən Çıldıra gidirdilər. Ee, devletin sigara, ondan sonra tekel şeylerini götürürdüler. Yük götürürdüler.
Ama onlar ustaymışlar. Değirmenciler.
He, değirmancı gene var, Arpaçay'ında gene var.
Değirman
E, onlar e, evet var.
He, ustaydılar, doğru.
İki tane var. Usta.
Öküz, öküzle ekirdik, çift, çift koşerdik.
Arabayla arabaya.
Ekin, çok ekinimiz şeyimiz çok güzel olurdu.
Orta şey de yoktu arabanın.
Benim kendimin elə öküzlerim var idi, boynuna adam zorla çıxırdı. Benim kendimin. Kişi camış da vardı, erkek qoşu camışları vardı. Büyük kütük, kütük arabaları vardı.
E, dövüşürdü mü Camuk'ta?
He, kütüğe döyüşürdüler tabi birbirinden döyüşürdüler, ip atırdılar.
Dövüşüyor mü?
onu ayırması da zor olur.
Urğan atır, urğanla ayırdı dediler. Yoksa ayırdı olmuyordular. Göle düşürdüler buradan, ey, çıldıra kadar giderdiler.
Çıkarmaz, çıkarması da zor olur.
He, üzer mübarekler, üzerdiler.
Ee,
He, üzerdi, gölde üzerdiler.
Öyle yüzüyordular ha.
Günü.
Dedemiz, nenemiz vardı. Ana dedem, ana annemin annesi. Onlar düğün yaptılar. Onların yanında Allah rahmet etsin ölenlerin cümlesini.
Amin.
Onlar, onlar büyüttüler.
Askerlik dört sene ederler. Üç sene, dört sene askerlik.
Görmedim ben, ne, ben babamın anamın yüzünü hiç görmedim.
Ya, dört sene askerlik.
Allah rahmet etsin.
Allah, he, amin.
Allah rahmet etsin.
Ha?
Kaç yıl askerlik yaptın?
Ben üç yıl askerlik yaptım.
Askerliğe
Ben Çorlu'daydım.
yok yok güzel.
Çorlu'da askeriydim. on üç aylık askeriydim. Albay geldi, dedi, seçti, boy sırasına düzdü. Sizi dedi Kore'ye gönderirim. Orada da arkadaşlarınızın silahını teslim alalım. yirmi dokuz gün vapurla gittik.
Ya.
yirmi dokuz gün. Ee, Suez kanalından geçtik, Mısır'dan, Kızıldeniz'den, Büyük Okyanus'tan öyle geçtik. yirmi dokuz gün gece gündüz vapurla geçtik. Hint Okyanusu'ndan geçtik. Orada da çok sallanıyor.
Ne güzel konuşuyor ya.
Vapur çok büyük vapur, Çıldır Gölü boyda. Sekiz kat. He. He. Üç yıl. İki yıl cephede kaldım. Bir yılda Türkiye'de anlattım ya. Bir yılda Türkiye'de.
Kore gazisisin.
Kore, evet. Kore.
Evli miydin o zaman?
O zaman evliydim, doğru. Ev, evlendim, evlendim gittim.
Evlendin gittin. He, nene de asker yolu bekledi.
Ee, <laughs> nene çok
O zaman çocuk var mıydı?
Yok,
emeklerdi, çok.
Neneyi konuştu şimdi.
çanta yok.
Ha, nene rahatsız ondan.
Çok bazan bazan <laughs> kızır mənə. <laughs> Rahatsızladı, çok rahatsızladı.
Rahatsız.
Biz kızır, bir şey demirəm ben de.
Öldüm de öldüm işte Allah'ın işini çok.
Geçmiş olsun. Allah şifa versin.
Öldüm ya, sağ olasın.
<laughs> Allah sizleri sağ etsin.
Amca oldu, yoruldum.
Artık biz memleketi
Allah razı olsun.
Ee, ben de sağ.
gençlere, gençlere hibe ettik.
Ee,
Memleketi onlar sahip olsunlar.
Bir sene kurban.
ya, ne, ya, Şah kaldırırdı, kaldırırdı, toya giderdik, şahla beraber.
Nene çok fedakar kadındı, çok çok. Böyle baş başa verdi. Ha, çocuklarımızı büyüttük.
Toy çalınırdı. Mən heç ömrümdə qol qaldırıb oynamamışam, elə bilin.
Dört kız, dört oğlan.
Ömrümdə, çocuk zamanla yox.
Üç oğlan büyüttük.
Hə, oynayırdılar.
Şah kalkınca mı oynuyordu?
Torunlarımız oldu, torunumuz. Onlar
Yox, yox, tövbə.
Köy.
Nə çocuk zamanı oynadım, nə bekar zamanı oynadım heç.
Bar başına girmedin hiç.
Yox, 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 yox.
Ra- rahmetli babası e,
yok.
Mənim babam toyçuydu amma oynamadım.
Babası toycuda çalıyordu
onu çalar.
Hə.
ama nasıl?
He.
Asker yolu nasıl bekledin asker yolu?
Bəhlədim, nə yapayım, bəhləyəcəm, bəhlədim. Bəhlədik. Günü gələcək ki, əsgərdən, <laughs> əsgərdən gələr. Hə.
Yeni evlenmiştin, eşin askere gitti.
Hə.
He.
Üç gün qaldı yanında, üç gün.
Yeni evlenmişti, askere gitti.
Hmm.
Ya,
Hmm.
Askere gitti.
ha işte.
He.
Hə, çift əskərə
Çocuğumuz yok idi o zaman.
Üç günün sonunda üç yıl beklemiş oldu.
getdi, sağlıq olsun o. Hə, sənə qurban.
Nasıldı o zamanlar köy hayatı, zorluklar, ne zorluklarla yaşadınız?
Oo, zorluq çox, çox zorluq vardı, evet. Çəkər zorluq çıxmaz olar mı?
Dur. He.
Ağırdı, qışlar, qışlar ağırdı, qış ağır.
Çok kar yağmış herhalde.
Çok qar yağırdı, qapılar qapanırdı, bazan-bazan su verirdi.
Rehberi yedik. Kendimiz ekirdik şeyi. Ama iyi güzel geçiniyor. Daha iyi geçiniyor.
Ne, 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 neydi,
Daha güzel geçiniyor.
Gaz tüyük saklıyorsan mı?
neydi?
He.
Gaz tüyük.
Daha saxlamıram, əvvəl saxlayırdım. Qas, hani qası?
Saklıyor, gelin gelin saklıyor.
Hə, gəlin saxlayır.
Gelinimi saklıyor.
Elə zaman oldu, iyirmi sənə qaz kəsirdik.
Oh maşallah.
on beş sənə qaz kəsirdik.
Ya ya.
Hmm.
Şamşaq o zaman yox idi, analar ölsün, nə uşağıydı bunlar. Yox idi, nə qara günlər.
Çocuk yanında. Askerden gel.
Şimdi Abit amcamız e, köyümüzün en büyüklerinden. Köyün tarihini ve tarihi gelenekleri sık sık bize kahve ortamında, düğün ortamında anlatırdı.
Çok iyi. Torunlarım da, öz çocuklarım da. Hepsi benim evladım, hepsi benim. Halen indiye kadar biri beni incittiği yoktur. Allah işlerini rast gelsin.
Amin.
İyi, ahlaklı, dürüst, doğru. Heh. Bize de o layık. İnsanlığa da o layıktır.
Allah hepsine can sağlığı versin inşallah.
He.
Sen emekli misin?
Emekliyim.
Oh maşallah.
Emekliyim. De yirmi sene.
Bedir abi, gördüğümüz köprü rahmetli dedem anlatırdı, o zaman çocukmuş. Taşları bize taşıtırdılar derdi. Tamamen Rus yapımıdır. Bu yol eskiden şöyle yuvarlak küçük taşlarla bir Arpaçay ana yol bağlantısı bir tarafta Çıldır'a kadar olmak şartıyla taşlarla döşeni, beton falan olmamasına rağmen Çıldır tarafı hala ilk yapıldığı gün duruyor. Bu köprü de ta onların zamanına kalan bir köprüdür.